Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videom. Çok heyecanlıyım. Ensar geldi sağ olsun. Merhaba arkadaşlar. İşte GTA 5 çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar yeni araba alacağız.
Burada
Alabilirsek tabi. Sonra onu modifiye edeceğiz.
ya yeni araba alamayız da şey yaparız.
Oğlum bu kadar paramız var, alak işte. Şimdi
İlk kendi arabamı modifiye edeceğim.
evet, evde arabamız var, onu modifiye edeceğiz. Modifiye de yeniden
Sonra denizde falan jet ski yüzeriz. İşte takılırız.
Böyle takılacağız arkadaşlar.
Öyle. Şimdi bir hile yazıp, ama hile yapmayacağım. Hile yazıp hemen şey yapacağım.
Eve gideceğiz.
Eve gideceğiz. Motor hilesi.
Hızlı hızlı yaz.
Arkadaşlar bu arada yeni kanalım. Yani böyle 500 falan like gelirse çok sevinirim.
Arkadaşlar 100 de yeter like.
Evet, 100 de yeter.
Ama bir 500 izlenme falan çok işimize yarar.
Ya çok istiyoruz arkadaşlar, lütfen.
Daha abonemiz yok. Lütfen abone olun. O kadar uğraştık GTA yüklemek için.
O kadar uğraştık. Sırf sizin için arkadaşlar. Normalde hile yapmayacağız.
Arkadaşlar
İlerideki zamanlarda şey bile yapacağız.
<coughs> gerçek hayat modu bile yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Gerçek hayat. Bütün eğer yorumlara yazarsanız bu modları yapar falan.
Yorumlara challenge falan da yapacağız arkadaşlar.
Yorumlara yazarsanız biz yaparız. Çok gelirse.
Arkadaşlar bu arada ben de kanal açacağım.
Benim kanalım, benim arkadaşım bu ayrı. Yani kanallarımız birleşik değil, ayrı. Benim videomun, ay pardon, kanalımın adı Efsane Oyuncu.
Ben
Böyle resmi tahtalardan.
daha kanalımı belirleyemedim ama belirleyeceğim.
Yani daha kanal açmadı bu. İnşallah o da açıp çeker.
Kanalım vardı eskiden ama 10 abonem falan vardı. O kanal şey olmuş. Benim o kanalı şey oldu ya. Birisi çökertti.
Abartma. Çok güzel sürüyorum ya bu arada. Şurada bir motor gördüm. Onu alırım belki.
Yok Cumali, hiç hırsızlık yapmaya gerek yok. Aynı zaten.
Aynen, hırsızlık yapmayalım. Vatanımıza, milletimize doğru dürüst bir insan olalım.
Evimiz nerede? Heh, bura.
Evet. Bu motor da dursun evimizin burada.
Ve asıl önemli yere geldik. Şimdi arabamız. Biraz modifiyeli ama yeniden modifiyeleyeceğiz.
Yakında taksi. Aha. Biraz modifiye etmiştim. Ama yine modifiye. Bir dakika, sabah olsun Ensar. Biraz uyuyalım evimizde. Şunu da garaja sokalım. Kapanma. Yavru nasıl açılır?
Arabanın markası ne Cumali?
Arabanın markası ilk başladığımda bana geldi. Ben de modifiye edeyim dedim biraz. Gerçi kayıt yaptığımızda okula gideriz. Yani yorumlara yazın. İstediğimizi yaparız.
Taksicilik yapacağız.
Türk taksicilik.
Ambulans.
Şurada yatak odam nerede benim? Aha.
Yat.
E diyor. Tabii tuşları falan daha yani yine bilmediğim için fazla yapamıyorum yani, bilmiyorum fazla.
Yükleyeli 2 gün oldu arkadaşlar bu arada.
Evet, yükleyeli 2 gün oldu. Yani eğer bir kusur, yani eğer bir yanlışlık olursa kusura bakmayın arkadaşlar.
Yani daha ilk videomuz.
Şu an ilk videomuz.
Ne oldu lan?
Motor acaba yapabiliyor muyuz lan? Motorla mı çekil?
Yok ya, araba.
Araba mı? Tamam hadi araba. Dakika olmuştu.
Hey arkadaş.
Arabayı ben yani modifiye etmiştim 2 gün önce.
Adam içeride kafamı atıyor. Ne yapıyor lan?
Ha, kafa atıyor yapabilirim. Bak. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bir dakika, yerimizi belirleyelim.
Şimdi işaretleyelim. Şurada.
Şu yakın bölgede olanlar, dur bakayım şuralara bakayım Ensar. Şuralar yakın.
En yakını işte şurada işte Cuma.
Hadi kazasız belasız gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Araba çok güzel ya.
Of of of. Neyse yani arabayı yaptıracağız. İstediğimiz gibi çarpalım.
Boşver Cumali'yi çarpma.
Bom.
Cumali ne yaptın? Araba şimdi perti çıkacak.
Neyse tamam, fırmıyorum. Düzgünce süreyim.
Zaten bütün sene vursam bu kadar olmaz.
Evet, arabanın önünü görüyorsunuz. Ne hale getirdim.
Perti çık.
Arabanın camları da gitmiş. Yere lan.
Tamam fren. Ne? Dursana.
Uf. Arkadaşlar benzin alabiliyor muyum? Yorumlara yazabilirsiniz. Aha şuraydı.
Arkadaşlar ne yapmak istediğimizi de yani ne yapmamızı istediğinizi de yorumlarda belirtin lütfen.
Arabayı pert ettim. Aha gitmiyor. Ha gidiyor.
Usta nerede lan?
Usta taksi taksi. Şunu yapalım.
540 lira. Arkada aşağıdaki ledleri ne yapsak?
Arkadaşlar egzoz
Oo, mavi güzel.
bu mu olsun bu mu olsun?
Mavi olsun bence. Ucu mavi ya.
Mavi kilitli. Tamam ne yapalım?
Bu
Aa ön kilitli ya. Yo şunu yapalım. Arkadaşlar bunu mu yapalım bilmiyorum ki. Yok bu dursun. Ha korna. Ha kornayı da seçelim.
bence bir kalsın ya. Çok kötü ya. Başım ağrıdı.
Aha bu olsun bu.
Tamam olsun.
<laughs>
Light.
Oo süper.
Rengini değiştirmek.
Aa alt renk. Renk mi yok değil. Ya hepsini yapamıyor muyuz ya?
Boyasını değiştirmek ilk önce.
Ya hepsi. Böyle olsun arkadaşlar. Aa plak şöyle olsun.
Plaka kalsın ya. Hemen boyasını değiştirek.
Arkadaşlar böyle yaptık. Güzel oldu arabamız.
Rengini niye değiştirmedik?
Rengini sonra yaparız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar da. Görüşürüz arkadaşlar.
Ve bye bye.
Arkadaşlar çıkabilsem.
Görüşürüz.
Görüşürüz.